Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte evin içindeki kaos başlıyor. Robot süpürge heyecanla etrafta dolaşırken akıllı hoparlör aniden alarm çalmaya başlıyor. "Günaydın" diyor ama uykulu insanın ayakları battaniyenin altına daha da gömülüyor. O sırada akıllı buzdolabı "Kahvaltı hazır" diye bağırıyor ve bir tost fırlatıyor. Bu teknoloji harikaları sabah rutinimizi tam bir komedi sahnesine çeviriyor.